Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalu salati ve temu teslim ala seyyidina ve mevlana Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sonsuz nimetlerini bize bahşeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Gönül tahtımızın eşsiz sultanı Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatu selam olsun. Ey Allah'a ve Resulüne gönül vermiş müminler! İmam-ı Gazali rahmetullah aleyh şöyle bir kıssa bize haber veriyor. Bir adam çölde yürürken bir adamla karşılaşır. Böyle çirkin, gayet kötü bir kişiyle karşılaşır. Ve sorar, men ente? Der ki sen kimsin? O kötü surette olan şahıs der ki, ene amelukel kabih. Ben senin kötü amelinim. Ve o şahıs sorar, ben senden nasıl kurtulabilirim? Bu kötü ahlakı nasıl güzelleştirebilirim diye soruyor ona. O kötü suretteki o kötü amel ona şöyle seslenir. Es-salatu ala nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama çok salatu selam getirirsen o kötü ahlakın güzel ahlaka dönüşür. O kötü ahlak güzel bir ahlak olur. Demek ki kişinin ahlakının güzelleşmesi Peygamber aleyhissalatu vesselama salatu selam getirmekle mümkündür. Çünkü Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama çok salatu selam getirirsen Peygamber aleyhissalatu vesselamın muhabbeti kalbine girer. Onun muhabbeti kalbine girdi mi günahlardan kendini muhafaza edersin. Hatta Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifinde "As-salatu aleyye nurun ala sirat." Benim üzerime getirilen salatu selam kıyamet gününde sırat köprüsünde bir aydınlık, bir ışık olacak sana yolunu bulman için. وَمَنْ صَلَّ عَلَيَّ يَوْمَ الْجُمَعَةِ سَمَانِينَ مَرَّةً. Kim cuma gününde seksen defa üzerime salatu selam getirirse غَفَرَ اللّٰهُ لَهُ زُنُوبَ سَمَانِينَ عَامًا. Allah Celle Celaluhu onun seksen yıllık günahlarını bağışlar. O kadar büyüktür salatu selam getirmek.
Bir kişi tabi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirmekte gafil olan bir kişi rüyasında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görür. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ona hiçbir iltifat etmediğini görür. O da der ki e ente aleyye gadban, diyor ki ya Resulallah sen bana kızgın mısın? Nebi Aleyhisselatü Vesselam rüyada der ki la, hayır kızgın değilim. Der ki lime la tenzuru ileyye, o zaman niçin bana bakmıyorsun, yüzünü benden çeviriyorsun? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam der ki لَاَنِّي لَا أَعْرِفُكَ, çünkü ben seni tanımıyorum. Fakal, o rüyada gören kişi der ki keyfe la ta'rifuni ve ana raculun min ümmetike, nasıl beni tanımazsın? Ben senin ümmetinden bir kişiyim. Ve kad ravel ulemâ'u enneke, sen şu alimler buyurmuşlar, sen ümmetini bir babanın çocuğunu tanır gibi tanırsın. Alimler böyle rivayet etmişler. Sen nasıl beni tanımazsın? Peygamber aleyhissalatü vesselam rüyada o kişiye der ki sadaku, o alimler doğru söylemişler. Ama velakin inneke la tezekkuruni bis salati. Çünkü sen benim üzerime salatu selam getirmiyorsun. Ve inne ma'rifeti bi ümmeti bi kaderi salatihim aleyye. Çünkü beni, benim ümmetimi tanımam onların benim üzerime getireceği salatu selam miktarıncadır. Ne kadar üzerime salatu selam getirseler o kadar ben o ümmetimi tanırım. Ve bu şekil söylediği zaman o adam uyanır. Hatasını anlar. Kendine ders yapar. Her gün yüz tane salatu selam getireceğim diye. Bir mühlet sonra yine Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı rüyasında görür. Peygamber aleyhissalatü vesselam ona der ki şimdi ben seni tanıdım, sana şefaat edeceğim ben kıyamet gününde. İşte Peygamber aleyhissalatü vesselama salatu selam getirmek onun şefaatine nail olmaktır. Salatu selam getirmek mahşer gününde elinde tutması demektir. Salatu selam getirmek Peygamber aleyhissalatü vesselamın sevgisini kazanmaktır. Allah cümlemize onun muhabbetini nasip eylesin.